Şimdi öncelikle aday adaylığınızı açıkladığınız gün zaten başlamıştınız çalışmalara.
Evet.
Yani resmi başvurunuzu yapmadan önce kararınızı vermiştiniz. Ailenizle, büyüklerinizle, küçüklerinizle konuşup buna karar vermiştiniz. İlk soru şu. Neden belediye başkanı olmak istiyorsunuz Kovancılar'a? Buna sebep nedir? Kovancılar'da neyi, neleri gördüğünüzde böyle bir karar aldınız?
Evet. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Tabii buraya bugüne gelmek için bir 5 sene 6 sene öncesine gitmem gerekiyor. Aslında Kovancılar'a biz istihdam ve iş alanları açmak için bu yola yani Kovancılar'a geldik. Dolayısıyla bir 5-6 senelik süreçte de birçok alanda, farklı alanlarda işler yaptık. Ve bütün yaptığımız çalışmalarda birçok eksikle maalesef, bunu tabii her zaman söylüyorum, gene üzülerek söylüyorum. Birçok eksik konularla yüz yüze gelince bu duruma geldik. Yani Kovancılar'da özü olarak gördüğümüz eksikler üzerine bu adaylık süreci başlamış oldu.
Fazla mıdır bu eksiklikler?
Şöyle, şimdi ben tabii bu adaylık sürecine girmeden önce açıkçası büyük sorunların olduğunu biliyordum ama adaylık sürecinde özellikle son 2 ayda mahalle mahalle vatandaşlarımıza da gittiğimiz zaman birçok konuya daha da maalesef gene üzülerek söylüyorum, adeta Kovancılar enkaz halini görmüş olmaktan da büyük üzüntü duyuyorum. Maalesef Kovancılar'ın birçok eksiği bulunmakta.